Bankalar konut kredisi verirken nelere dikkat eder? Günümüz koşullarında ev sahibi olmak aslında her zamankinden daha kolay, tabii ki belli başlı işlemleri ve süreçleri geçirmek şartıyla. Bu süreçler içerisindeki en kritik aşama ise konut kredisi başvurusu yapmak ve başvurunun kabul edilmesi. Bankaların her kredi türünde kredilendirme yaparken birkaç önemli noktaya dikkat ettiği gibi, uzun vadeli bir kredi olması sebebiyle konut kredisinde çok daha hassas davranırlar. Bu yüzden de konut kredisi kullanmak için girişimde bulunan herkesin, konut kredisi alabilir miyim, endişesi çok da haksız değildir. Konut kredisi alma şartları. Konut kredisi başvurusu yapmak için hiçbir olağanüstü engel yok. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, on sekiz ile altmış beş yaş arasında olmak yeterli. Türkiye'de yaşamayanlar için de özel ürünler sunuluyor. Her şeyden önce gelir belgesiz konut kredisi çekmek mümkün değil, her başvuruda olduğu gibi resmi olarak belgelenmiş ve vergilendirilmiş gelirinizi bankaya göstermeniz gerekiyor. Kayıt dışı ve yüksek bir geliriniz olsa bile konut kredisi kullanamazsınız. Kredi skoru. Bir diğer önemli nokta da son yıllarda hızla sisteme oturtulan kredi puanı konusu. Bankalar size epey fazla bir tutarda ve uzun süreli geri ödemede kullandıracağı kredide, ödeme ve kredilendirme geçmişinizi de görmek ister. Bu yüzden de konut kredisi başvurusu yaparken gerçekten yeterli bir notunuz olduğuna emin olun, yoksa da yükseltmek için çaba gösterin. İçeriğin devamı için video açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Bu video finansif nokta com ekibi tarafından hazırlanmıştır. Tüm finans haberlerini web sitemizden takip edebilirsiniz.